Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kendi oyunumuzu yapacağız arkadaşlar. Çok az malzemeyle çok efsane bir oyun hazırlayacağım. Sizler için videonun açıklama kısmına bir P D F dosya bıraktım. Onun içerisinde bu kağıtları bulabilirsiniz. Şimdi oyunu anlatarak yapımına başlıyorum. İlk olarak oyunu birazcık sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane pistimiz var. Ve burada rakamları görebiliyorsunuz. Belli alanlarda da sizler için hazırladığım zorluklar var, bulmacalar var, bölümler var. Hemen onları da sizlere göstereyim. Bu A dördün içerisinde korna çal, iki kare git, arızamız var, kask, pit stop, kupa, basınç arızası, soru çözerseniz inanılmaz bir avantaj yakalıyorsunuz. Turbomuz var ve yol çalışmamız var arkadaşlar. Birazcık böyle hem matematik var içerisinde, hem İngilizce var, hem fen var, Türkçe var. Ve bu oyunu arkadaşlar iki kişi oynayabileceksiniz. Şimdi yapımına başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar yarış pistimizin yapımıyla başlıyorum. E, A dört boyutunda çıkardık arkadaşlar. Bunda genelde A dörtlerde ufak bir şurada bir beyazlık oluyor arkadaşlar. Bir tanesini kesip üst üste gelecek şekilde yapıştıracağız. Şimdi üst üste gelecek şekilde güzelce yapıştırmamız lazım. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi kenar noktalarından keseceğiz ve zemin kısmını çıkaracağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şimdi buradaki kartlar arkadaşlar bizim yarışta belli alanlara geldiğimizde bize ya ceza veriyor ya ödül veriyor. Buradaki kısımda iki tane arabamız var. Birisi kırmızı, birisi mavi ve sayı küpümüz var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sayı küpümüzü atacağız. Hangi rakam gelirse o rakam kadar ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi hızlıca bunların yapımına da geçiyorum. İlk olarak sayı küpüyle başlayacağım arkadaşlar. Buradaki kalın çizgileri takip ederek kesmemiz lazım. Hiçbir tanesini kesmiyorsunuz arkadaşlar. Yani birleşim noktalarını kesmiyorsunuz. Şimdi birlikte yaparken daha net anlayacaksınız zaten. Hemen yapımına devam edelim. Şimdi katlamasını gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi rakamlarımız burada. Buradaki siyah alanlardan arkadaşlar katlamamız gerekiyor. Şu şekilde. Aynı zamanda kulakçıkları da içeri doğru katlamamız lazım arkadaşlar. Çünkü buralardan yapışacak. Gördüğünüz gibi rakamların kanatçıklarını çeviriyorum içeriye doğru.
Evet arkadaşlar, artık sayı küpümüz hazır ve şimdi kartlarımı yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kart alanındaki kartları kesip çıkarmam lazım. Yine siyah noktayı takip ederek güzelce kesip alıyorum arkadaşlar. Şimdi yarış arabalarımı yapacağım. Yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sizler için bir alan belirlemiştim. Bu alanların etrafından keserek sizler de yapabilirsiniz. Hatta birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi sizlere güzelce şöyle bir kurallarımızdan bahsetmek istiyorum. Hemen kartlarımızı da alalım. Nasıl oynandığını da sizlere göstereyim. Şimdi kartlarımızda neler var? Önce onlara bakalım. İlk olarak basınç arızamız var arkadaşlar. Basınç arızamız tam olarak yirmi dokuzuncu karede. Bu kareye geldiğimizde üç kare geri gitmemiz gerekiyor. Bir tane cezamız var. Yol çalışması var arkadaşlar. Yol çalışması da on ikinci kareye denk geliyor. on ikinci kareye gelirsek ne oluyormuş? Bir kare geri gitmemiz gerekiyormuş. Yine bir cezamız var. Soru çöz. Arkadaşlar bu en önemli kart. Soru çöz kartında yirmi birinci kareye geliyor arkadaşlar. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü matematik, Türkçe, fen ve İngilizceden üçer tane soru çözerseniz on kare ileri gidiyorsunuz. Yani ta otuz birinci kareye kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size çok büyük bir avantaj sağlıyor. En önemli kartlardan bir tanesi bu. Ondan sonra kornamız var arkadaşlar. Kornamız da otuz dördüncü kareye denk geliyormuş. Kornayı çalıp önümüzü açıp iki kare daha ilerleyebiliyoruz. Ardından turbo kartımız geliyor. iki kare bizi ileriye götürüyor. Tam olarak yedinci kareye geliyor. Pit stop var arkadaşlar. Bu da yine bir cezadan bir tanesi. on dokuzuncu karemizde yer alıyor. Sırada kupa var arkadaşlar. Kupa da yirmi dördüncü karede geliyor. Bu kareye geldiğimizde turu bitirmiş sayılıyoruz arkadaşlar. Bu da çok önemli kartlardan bir tanesi. Arızamız var arkadaşlar. Bu en kötü kartlardan bir tanesi. Neden? Çünkü bizim otuz dokuz karelik bir yarış alanımız var arkadaşlar ve bu tam otuz dokuzuncu karede, yani bütün pisti dolaştınız, otuz dokuza geldiniz. Ne oluyor? Bütün pisti geri dönüyorsunuz ve birinci noktadan başlıyorsunuz. Turu tamamlayamıyorsunuz. Bu en zor ve en kötü kartlardan bir tanesi diyebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar kask ile koruma, yani oyun içerisindeki bütün arızalara, bütün cezalara karşı size koruma sağlayan kart, o da tam olarak beşinci karede yer alıyor. Şimdi ceza kartlarımızı ve ödül kartlarımızı aldık. Şu şekilde güzelce toparladık ve Böyle ters koyduk arkadaşlar. Bunları görmüyoruz. Oyunumuzu bitirebilmek için de beş tur tamamlamamız lazım arkadaşlar. Sayı küpümüzü aldım, salladım ve attım. Bir kare. Gayet e, başarılıyım. Başlamadım bile sayılabilir. Bir tane daha atıyorum. Mavi için. üç kare ilerliyorum. Ardından tekrar kırmızı için atalım. Bir kare, bu bayağı bahtsız bir e, sürücü. Bir daha attık. beş kare. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. sekizinci kareye geldik. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz devam ediyor. Ödüllerimize geldiğimizde ödüllerimizi alıyoruz. Cezalara geldiğinde cezalarımızı çekiyoruz. Ve bu şekilde güzelce arkadaşlarımızla eğlenebiliriz arkadaşlar. Kendi imkanlarımızla yaptığımız bu oyunu eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Buna benzer fikirleriniz varsa ya da daha farklı neler yapabiliriz yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de bunu alıp kardeşimle oynamaya gidiyorum.